Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle The Fear'ın ikinci bölümündeyiz. Arkadaşlar birinci bölümde izlemediyseniz kanalıma girip abone olup arkadaşlar birinci bölümü izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu bölümde orman yolunda kalmıştık. Oradan devam edeceğiz. Bölümü seçelim. Hikayedeyiz arkadaşlar biz. Ee, galiba fabrika yolundaydık biz. Hatta ormandaydık. Bir ormana basalım.
Evet, buradaydık.
Bu arada arkadaşlar Furkan da yanımda.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün de yine ablamın konuğuyum. Dünkü bölümde de konuğuydu.
Evet arkadaşlar oyunumuza devam ediyoruz. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Yine Marta geldi yanımıza.
Herhalde yanımızdaydı Marta.
Evet geliyor. Yani bu oyun o kadar korkunç değil diyemem, o kadar korkunç arkadaşlar. Ama bazen çıkınca insan bir anda korkuyor.
Aynen.
Başlayalım arkadaşlar oyunumuza. Bakalım bu bölümde ne olacak? Ne yapacağız? Yani arkadaşlar bu oyunda da gösteriyor bazı, şöyle gösteriyor sarıyla. O pek güzel olmamış. Oyunun kontrolleri de güzel değil o kadar.
Aynen.
Arkadaşlar biraz korkunç duruyor oyun. Yani karanlık biraz. Hatta biraz değil, bayağı bir karanlık.
Biraz değil, çok.
Oyunu fazla karanlık yapmışlar. Korkunç yapmak için. Yani biraz da karanlık yapmışlar. Arkadan da hayalet sesleri geliyor. Aa, böyle arkadaşlar bazen oyunda çıkabiliyor. Bence korkunç değil. Bizi korkutamadım Marta.
Aynen. Evet. Bir de arkadaşlar bu videolara like gelirse biz daha çok korku bölümleri, korku oyunları çekeriz.
Evet arkadaşlar bu arada e, istediğiniz korku oyunları varsa veya başka oyunlar, onları yorumlara yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar biz konuşurken oyuna devam ediyoruz. Böyle alt kata indik. Bakalım ne olacak.
Asansörle.
Bakalım ne olacak. Değişik bölümlere, değişik yerlere gidiyoruz. Şöyle sarı bir şey var. Orayı devam edelim. Oraya gidelim. Burası neresi be? Evet arkadaşlar görüyorsunuz ortada Marta var. Anlamıyorum. Bizden ne istiyorsun lan sen? Bizden ne istiyorsun?
Herhalde bu adamı soruyor.
Eşim ve kızımızdan kızı, kızımızdan birini seç. Bir doğru yaz sen. Eşim ve kızından birini seç desene. Kızımızdan değil. Kızımız mı?
Arkadaşlar ne diyor bu canavar?
Lan Marta'yla Marta onun çocuğu mu lan?
Hı.
Marta'nın çocuğu mu o çocuk?
Eşin ve kızımızdan birini seç diyor. Arkadaşlar bu psikopat. Bunun kafası yani bozulmuş, aklını yitirmiş bu canavar.
Delirmiş lan bu.
Kızımız diyor. Anlamıyorum ya. Bakalım ne olacak? Değişik olaylar oluyor.
Manyak bu herhalde.
Psikopata bakın arkadaşlar ya. Ne istiyorsun bizden Marta? Marta mısın? Martı mısın?
Biz ne güzel bir yere gidiyorduk çocuk ve eşiyle.
Neysin sen? Bir de arkadaşlar bize not yazmış. Heh. Ne yapıyorsun sen? Sen kimsin? Kaçırmış bizi şeyi. Ne istiyorsun bizden? Arkadaşlar bir bulalım bir kızımızla karımızı, eşimizi. Bakalım oyunda ne olacak? Oyunu daha güzel yapabilirlerdi yani. O kadar güzel değil. Değişik duruyor biraz. Bu yol nereye gidiyor? Heh, böyle bir kapı var. Bakalım. Fabrika bir şey yazıyordu arkadaşlar.
Aynen.
Bakalım nereye çıkacağız. Bakalım iyi ilerliyoruz şu ana kadar. Hızlı ilerliyoruz.
Aynen abi. Aynen abla, çok güzel oynuyorsun.
Bakalım ne olacak. Ya bu oyun o kadar bir korkuncu yok arkadaşlar. Korku oyunu oynamak isterseniz yani oynarsınız ama yani o kadar çok korkacağınızı sanmıyorum. Korkunç değil arkadaşlar.
Aynen.
Evet, yükleniyor. Neden açılmadı? Arkadaşlar ben oyunu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Burada mıydık biz? Arkadaşlar oyunda bir sorun oldu. Burayı hızlıca arkadaşlar Ee, oynayıp geçip geliyorum arkadaşlar.
Yapalım.
Evet arkadaşlar. <gasps> Ne yapıyor? Arkadaşlar öldürdü. Arkadaşlar bize bir şey saplayacak. Ve arkadaşlar biz ona sapladık yaratığa. Ne oluyor? Arkadaşlar oyunda değişik. Anahtarı al ve kaçmak için doğru kapıyı bul. Seni görmesine izin verme. Tamam arkadaş, anahtarı alacağız ve kaçmak için doğru kapıyı bulacakmışız. Arkadaşlar oyun heyecanlı. Bakalım ne olacak? Bu ne? Böyle bir tablo var evde. Ha, zaten oyunda gösteriyor arkadaşlar bize. Buradan mı geçeceğiz?
Bu ne be? Korkunç birazcık arkadaşlar. Ha, korkunçluğundan o kadar korkunç da değil arkadaşlar. Ama yine birazcık tırstım arkadaşlar. Karanlık olduğu için biraz korkutuyor yani. Yoksa pek iki düğmeyi bul ve aktif et, sonra kapıya ulaş diyor. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi yani çok karanlık olduğu için biraz korkutuyor. Ne korkutmaz arkadaşlar. Karanlık, karanlık yapmışlar oyunu. Bir anda da yaratık çıkıyor. Aa!
Çok korktum abla. Abla sen korktun mu biraz önce?
Hafif korktum.
Ben hiç korkmadım.
Şunları alalım. Bunlar ne böyle, düğme mi bir şey? Al bunu da bakalım. Tamam aldık. Ne yapacağız şimdi? Buradan devam edelim. Arkadaşlar bu oyunda heyecan meyecanı yok. Şöyle kapıyı neden gösteriyorsunuz? Bakalım ne olacak? üç dakika hayatta kalmalısın. Ateşten uzak dur.
yüz seksen saniye.
Evet. Bu ne be? Bu ne arkadaşlar? Marta'ya, Mart'ta mı neydi Marta?
Marta Marta.
Marta kırmızı şekilde koşuyor bize doğru. Arkadaşlar bu oyun biraz saçma olmuş. Yani böyle, böyle beklemezdim oyunu. Değişik duruyor oyun. Bu ne arkadaşlar? Biraz kaliteli yapsaydınız bari. Değil mi? Ha, kırmızı yapmışlar. Bu ne? Biz şimdi ne yapacağız? Ateşten uzak dur diyor. O zaman şöyle gidelim. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz yol ama gidemiyoruz. Şimdi yol bitti. Ateş geliyor. Arkadaşlar ateş geliyor bir yandan. Ne yapacağız? Belki buraya gelmez ateş. Ha, bunu saçma yapmışlar biraz. Sence Furkan?
Aynen.
Ateş ne alaka?
Marta bizi kovalasa daha mantıklı olur.
Bakalım arkadaşlar ne olacak? Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Gidiyoruz kıyamete.
Bu ne şimdi? Yani biraz değişik. Bizde ne diyordu? Soru işaretine basalım. üç dakika hayatta kalalım. Tamam. Bir kalalım arkadaşlar. Ne olacak sonunda merak ediyorum. Ya bence sonunda kızımızla işimizi kurtaracağız.
Bence de.
Aa, arkadaşlar yukarıda gösteriyor. Bir dakikamız kaldı.
Evet. Arkadaşlar bunun farklı bölümleri var. Biz e, eğer bunu bitirirsek galiba e, hikaye bölümünü bitireceğiz. Sonra kabus var, kaçış var filan. Arkadaşlar e, bu oyunun bir de ikisi ve üçü var. Eğer arkadaşlar beğenirseniz e, belki iki ve üçünü de atabilirim. Konuşurken de arkadaşlar otuz saniyemiz kaldı. Bakalım ne olacak. Burası neymiş? Benzin deposu galiba. Yine ateş geliyor arkadaşlar. Geri geri gidelim. Daha demin girdiğimiz şu yere girelim. Ama burada ağaç yoktu sanki. Yoksa bu başka bir yer mi? Aa, ateş geliyor.
Kaç?
Ne oldu arkadaşlar?
Devam et.
Devam ete basalım.
Oyun mu bitti?
Elektrik kutularını bul ve tamir et. dört kutu ve dört dakika süren var. Koş.
dört dakika iki yüz kırk saniye.
Evet arkadaşlar. Şimdi şu sarı şeyleri bulalım.
Kolay bunlar.
Bakalım ne olacak. Ya, oyunun kontrolü güzel değil arkadaşlar.
Zor kontrol.
Al bakalım bunu. Bir tanesini aldık arkadaşlar. Arkadaşlar hani dört dakikamız vardı. üç dakika vermiş bize. Ne çabuk iki, iki buçuk dakikamız kaldı. Arkadaşlar yorumlara yazın bize kaç dakika verdi. Yani dört dakikada verse direkt geçmez yani. Galiba üç dakika verdi bize.
Aynen.
Ha, zaten bitirdik arkadaşlar bir dakikada. Karanlığın aydınlanması lazım. dört elektrik kutusunu tamir etmelisin. Ha, biz de yok elektrik kutusunu bul.
Abla üç dakikadan başladı.
Evet. Şimdi doğru üç dakikan var dedi galiba. Bakalım. Yo, bir şey dememiş. Bu ne be? Elektrik şeyini tamir et. Yok elektrik kutusunu bul. Neyse yapalım bakalım sonunda ne olacak arkadaşlar.
Hepsi de yakın yakın.
Aynen. Arkadaşlar ben elektrik kutularını bulup e, hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, daha demin o elektrik kutularını tamir ettik arkadaşlar. Şimdi farklı bir bölüme geldik. Arkadaşlar bir sonraki videoda devam edeceğiz. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, istediğiniz oyunları da arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Ee, çekeriz biz. Beklemede kalın arkadaşlar. Zilleri de açın arkadaşlar. Size bildirim gelir. Hoşça kalın. Bay bay.
Sağlıklı günler arkadaşlar. Bay bay.